Günaydın, ben Merve Mit. Bugün 5 Nisan Perşembe. Beauty'den herkese merhaba. Hadi hep birlikte okulumuzdaki etkinliklere bir göz atalım. Üniversitemizin Koop Direktörlüğü tarafından ikincisi düzenlenen 5 Çayı buluşmalarına öykü yazarı, sinema ve televizyon oyuncusu Nilüfer Açıkalın konuk oldu. Haydi birlikte izleyelim.
Sinemada improvize edebildiğiniz bir yönetmen gibi yoksa hani yönetmen
Yani ben de aynı şeyi düşünüyorum. Kesinlikle evet.
Ben bu ayrımı kesin fark Rahmetli bir oyunculuk stiliyle bir Ferzan Özpetek'in beklediği arasında muhakkak konservatuvar okumalısınız.
Yok, hayır.
Eskiden olsa o ilk öğrenciliğimin, ilk oyunculuğumun
Evet. Pardon arkadaşlar, bu arada siz ikimizin arasında dilek tutmayı unuttunuz. İkimiz de.
Çünkü hayata bakışım böyle. Sizin az önce söylediğiniz çok doğru. Bize Zeliha Berksoy derdi ki bir sanatçı çok çok yönlü bir insandır. Eğer siz biraz uç noktalarda var biraz ama birisi hep senin bırakır. Yani.
Müzik Kulübü çok sesli akapella korosu sürpriz gösterilerine devam ediyor. Bu çok özel dinletiye Bau-T ekibi olarak biz de misafir olduk. Birlikte izleyelim.
Yarın tekrar BUT'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.